altmış birinci soru. Küresel ısınmaya neden olan sera gazı salınımı TÜİK iki bin on dört sera gazı envanterine göre bin dokuz yüz doksan yılında yaklaşık yüz otuz milyon ton iken iki bin on dört yılında bu miktar yaklaşık iki buçuk katına ulaşmıştır. iki bin on dört yılında salınan sera gazı miktarının ton cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? bin dokuz yüz doksan yılında yüz otuz milyon ton iken iki bin on dört yılında iki buçuk katına ulaşmış. O zaman arkadaşlar yüz otuzu iki buçukla çarpalım. Bu işlemi yaptığımızda üç yüz yirmi beş milyon ton buluruz. Milyonda altı tane sıfır vardı arkadaşlar. Bu üç yüz yirmi beş çarpı on üzeri altı şeklinde gösterilir. Bilimsel gösterim yapabilmek için virgülü üç ile ikinin arasına getirmemiz lazım. üç virgül yirmi beş çarpı on üzeri sekiz olur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. altmış ikinci soru. Cem yukarıdaki iki çarpı on dörtlük birim karelere sayılar yerleştirecektir. Birinci satırdaki karelere ikinin pozitif tam sayı kuvveti olan sayıları yerleştirecektir. Bu satırda seçilen her ardışık üç karedeki sayıların çarpımı iki üzeri yirmi olacaktır. İkinci satırdaki karelere beşin pozitif tam sayı kuvveti olan sayılar yerleştirecektir. Bu satırda seçilen her ardışık üç karedeki sayıların çarpımı beş üzeri yirmi olacaktır. Buna göre birinci ve ikinci satırda üst üste gelen sayıların kuvvetleri kaç tane sütunda aynıdır? Seçilen her ardışık üç karedeki sayıların çarpımı iki üzeri yirmi olacakmış. Mesela şu üç karedeki sayıların çarpımıyla bu üç karedeki sayıların çarpımı eşit olacağına göre arkadaşlar şurasının da iki üzeri on bir olması gerekmektedir. O zaman şurası, şurası ve burası iki üzeri on bir olur. Şimdi burası iki üzeri üç ya. Burası da iki üzeri üç olmalı. Sonra e, burası da iki üzeri üç olmalı. Burası da iki üzeri üç olmalı. Burası da iki üzeri üç olmalı. Ardışık üç karedeki sayıların çarpımı iki üzeri yirmi olacaktı. on bir, üç daha e, on dört yapar. O zaman buralara iki üzeri altı kalır arkadaşlar bakın. Şimdi alttaki satıra bakalım. E, burası beş üzeri altı ise bakın şurası da beş üzeri altı olmalı. Gene burası da beş üzeri altı olmalı. Burası da beş üzeri altı olmalıdır. Burası beş üzeri beş ise burası da beş üzeri beş olmalı. Burası da beş üzeri beş olmalı. Burası da beş üzeri beş olmalı. Burası da beş üzeri beş olmalıdır. Burada da ardışık üç karedeki sayıların çarpımı beş üzeri yirmi ise şimdi beş, altı daha on bir. O zaman burası beş üzeri dokuz olacak. beş üzeri dokuz, beş üzeri dokuz, beş üzeri dokuz. Burası da beş üzeri dokuz olacaktır. Şimdi birinci ve ikinci satırda üst üste gelen sayıların kuvvetleri kaç tane sütunda aynıdır? Baktığımızda arkadaşlar aynı olan bakın üçüncü sütun var. Sonra altıncı sütun var. Daha sonra dokuzuncu sütun var. Bir de on ikinci sütun var. Toplam dört tane sütun var. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır.
altmış üçüncü soru. Zehra öğretmen sınıfında oynatmak istediği bir oyunun kurallarını aşağıdaki gibi belirlemiştir. Oyun tek kişiliktir. Tüm satır ve tüm sütunlarda A ve B harfleri yalnızca birer kez kullanılarak boş kutulara yerleştirilecek. Harf yerleştirilmeyen satır veya sütunlar boş bırakılacaktır. Tablonun dışında ok işareti ile gösterilen harfler o yönde bakıldığında o satır ve sütunun hangi harf ile başlayacağını belirtmektedir. Harflerin ve boş bırakılan kutucukların ifade ettiği sayısal değerler aşağıdaki üslü sayılar ile gösterilmektedir. A dört üzeri üç, B yüz yirmi beş üzeri iki, boş kutucuk üç üzeri altı. Buna göre aşağıdaki şekilde bir ve iki numaralarının yazılı olduğu kutucuklara gelecek sayısal ifadelerin çarpımının üslü biçimde gösterilişi aşağıdakilerden hangisidir? A sayısı dört üzeri üçmüş. dört ikinin karesi olduğu için bunu dört üzeri altı şeklinde yazabiliriz. B sayısı da yüz yirmi beş üzeri iki. yüz yirmi beş beşin küpü olduğu için bunu da arkadaşlar beş üzeri altı şeklinde yazabiliriz. Harfleri kutucuklara şu şekilde yerleştirebiliriz. Burası A olsun. Burası B. Burası boşluk olsun. Burası B. Burası A. Burası boşluk olsun. Burası B. Burası A. Burası boşluk olsun. Burası B. Burası boşluk. Burası da A olunca arkadaşlar e, kurallara uygun oldu. Şimdi e, bir numaralı yere gelmesi gereken B. B'nin değeri beş üzeri altı bulduk. E, iki numaralı yere gelmesi gereken bakın boşluk. O da üç üzeri altı idi. Bu ikisini çarptığımızda on beş üzeri altı buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. altmış dördüncü soru. Aşağıda verilen sayıların çözümlemeleri yanındaki kutulara yazılmıştır. Çözümlemesi doğru olan kutular maviye, çözümlemesi yanlış olan kutular kırmızıya boyanacaktır. Boyama işlemi tamamlandıktan sonra tablo aşağıdakilerden hangisi gibi görünür? dört virgül sıfır yetmiş iki, dört çarpı on üzeri bir artı yedi çarpı on üzeri eksi iki. Bu yanlış arkadaşlar. dört çarpı on üzeri bir olmaz. dört çarpı on üzeri sıfır olacaktı. Dolayısıyla bu kırmızıya boyanır birincisi. Ee, şu ortadakine bakalım. dört çarpı on üzeri sıfır artı yedi çarpı on üzeri eksi iki artı iki çarpı on üzeri eksi üç. Bu doğrudur arkadaşlar. O yüzden maviye boyanacak. dört çarpı on üzeri sıfır, yedi çarpı on üzeri eksi bir. Bu da yanlıştır. Bu kırmızı olacak. O zaman ilk sıramız arkadaşlar kırmızı, mavi, kırmızı olacak. Şıklara baktığımızda A ve C olabilir. B ile D'yi eledik. Şimdi ikinci satıra bakalım. yirmi dört virgül yedi, iki çarpı on üzeri iki artı dört çarpı sıfır üzeri bir. Arkadaşlar sıfır üzeri bir yazmış. Bakın bu yanlıştır. Dolayısıyla on üzeri sıfır olmalıydı burası. Bu da kırmızı olacak. iki çarpı on üzeri üç. Bu da yanlıştır. Çünkü on üzeri bir olması lazımdı. Dolayısıyla bu da kırmızı olacak. iki çarpı on üzeri bir artı dört çarpı on üzeri sıfır artı yedi çarpı on üzeri eksi bir. Bu doğrudur. Mavi olacak. Yani kırmızı kırmızı mavi olacak. Kırmızı kırmızı mavi olan bakın C şıkkı. Dolayısıyla doğru cevabımız C'dir. Son satıra bakalım. yirmi virgül sıfır dört iki çarpı on üzeri bir artı dört çarpı on üzeri eksi bir. Yanlış arkadaşlar. dört çarpı on üzeri eksi iki olmalıydı. Bu kırmızı olur. iki çarpı on üzeri iki. Bu direkt yanlış bakın. Burası on üzeri bir olmalıydı. Bu da kırmızı olacak. iki çarpı on üzeri bir artı dört çarpı on üzeri eksi iki. Bakın bu doğrudur. Mavi olacak. Yani kırmızı kırmızı mavi. İşte burada kırmızı kırmızı mavi. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. altmış beşinci soru. Kağıt üreten bir firma her pakette iki yüz adet kağıt koymaktadır. Sedat Bey kırtasiyesinde satmak için bu firmadan dört koli kağıt almıştır. Her kolinin içinde iki üzeri üç kutu ve her kutunun içinde de otuz iki tane paket vardır. Buna göre Sedat Bey'in aldığı dört koli içinde kaç adet kağıt vardır? Şimdi bir pakette iki yüz tane varmış. dört tane koli almış. Her kolinin içerisinde iki üzeri üç kutu varmış. Her kutunun içinde de otuz iki paket varmış. Bu sayıların hepsini çarptığımızda arkadaşlar toplam kağıt sayısını buluruz. iki yüzü iki çarpı onun karesi şeklinde yazalım arkadaşlar. Buradaki dört ikinin karesidir. Sonra ikinin küpü var. Bir de iki üzeri beş olur otuz iki. Şimdi e, buradaki ikinin karesi, ikinin küpü ve iki üzeri beş. Bunların üstlerini topladığımızda arkadaşlar iki üzeri on bir olur. iki üzeri on bir çarpı onun karesi. ikinin on birinci kuvveti iki bin kırk sekize eşittir. Bunu on üzeri iki ile çarpacağız. Şimdi virgülü iki ile sıfır arasına koyarsak iki virgül sıfır kırk sekiz çarpı on üzeri beş olur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. altmış altıncı soru. Merve boyutları iki yüz santimetre ve yüz elli santimetre olan dikdörtgen şeklindeki halısını kenar uzunluğu santimetre cinsinden bir tam sayı olan en büyük kare şeklindeki parçalara ayırmak istiyor. Halıcı kesilecek her elli santimetre için iki Türk lirası ücret almaktadır. Buna göre kesme işlemi için en az kaç Türk lirası ödemesi gerekir? Bu soru EBOB sorusu gibi görünüyor fakat EBOB sorusu değildir arkadaşlar. Çünkü burada e, oluşacak karelerin birbirine eşit olduğu söylenmemiş. En büyük kare şeklinde parçalara ayrılmak isteniyor denmiş. Şimdi burası iki yüz, burası da yüz elli. Bir kere bunu yüz elliye yüz elli olacak şekilde şöyle büyük bir kareye ayırabiliriz. Bakın buradaki kare yüz elliye yüz elli oldu. Şimdi burada da şuralar elli santimetre kaldı. elliye yüz elli. Burasını da üçe böldüğümüzde şu şekilde en büyük kareler bu şekilde oluşmuş oldu. Burada bir tane yüz elliye yüz elli büyük kare var. Burada da üç tane elliye elli küçük kareler var. Şimdi bu işlem için ne kadarlık kesim yaptı? Bir kere bakın şu büyük bir kesme işlemini yaptı. Bunun uzunluğu yüz ellidir. İki tane de ellilik yaptı bakın arkadaşlar. Bir burası bir de burası. Bu da yüz santimetre yapar. Toplam iki yüz elli santimetrelik kesim yaptı. Şimdi her elli santimetre için iki Türk lirası ücret alınmaktaymış. iki yüz elli santimetre için ne kadar ücret olur? iki yüz elliyi elliye böldüğümüzde beş çıkar. beş ile de ikiyi çarptığımızda arkadaşlar on T L olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır.
altmış yedinci soru. Yukarıda asal sayılara karşılık gelen harfler verilmiştir. Bu harflerden yararlanılarak doğal sayıların kodları bulunmak isteniyor. Örneğin yüz seksen sayısının kodu yüz seksen eşittir iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş eşitliğinden yararlanılarak A, A, B, B, C şeklinde bulunur. Buna göre üç çarpı yedi çarpı on beş üzeri x şeklinde verilen sayının kodu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Verilen sayı üç çarpı yedi çarpı on beş üzeri x. üçün kodu B'ymiş. yedinin kodu Ç'ymiş. Şimdi biz on beşi asal çarpanlarına ayırdığımızda üç üzeri x ve beş üzeri x olur. Şimdi üç B idi. B üzeri x demek ki arkadaşlar burada x tane B olacak. Bu da beş üzeri x. beş de C idi. X tane C olacak. Şimdi burada bir tane daha B vardı. O halde toplamda B'lerin sayısı C'lerin sayısından bir fazla olacak. Buna göre uygun şık arkadaşlar B şıkkıdır. Bakın burada beş tane B var, dört tane C var, bir tane de Ç var. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır. altmış sekizinci soru. Aşağıda üzerinde birden yüze kadar ahşap pulların olduğu bir tablo verilmiştir. Bahar bu tablodan sırasıyla iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayılarının tam katları olan pulların tamamını kaldırıyor. Buna göre tabloda yedi ahşap pul kaldığına göre Bahar aşağıdaki sayılardan hangisini en son kaldırmıştır? Tabloda birden yüze kadar sayılar var. Bu sayılardan iki, üç, dört, beş, altı, yedinin katları çıkarıldığında arkadaşlar geriye e, asal sayılar kalır. Bir de bir kalır bakın. bir, çünkü bu sayıların hiçbirinin katı olmadığı için bir kalır. birin dışında da asal sayılar. E, en büyüklerden başlayalım arkadaşlar. Sırasıyla kaldırılacağı için burada en büyük doksan yedidir. Sonra e, seksen yedi olur. Daha sonra seksen dokuz, sonra seksen üç, sonra yetmiş dokuz, yetmiş üç, yetmiş bir. Bakın şimdi saydığımızda üç, altı, yedi tane kaldı. O zaman bu yetmiş birden bir önceki asal sayı olan altmış yedi. Bakın Bahar o zaman yedi pul kaldığına göre en son kaldırdığı asal sayı altmış yedi olmalıdır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. altmış dokuzuncu soru. Aşağıda uzunluğu seksen dört santimetre olan ve uzunluğu belli olmayan iki çubuk gösterilmiştir. Tuğrul matematik ödevi için görselleri verilen iki çubuğu eşit uzunluklarda keserek uçlarından birleştirmiş ve birbirine eş üç adet kare oluşturmuştur. Bu işlem için toplam on kesim yapmıştır. Buna göre uzunluğu belli olmayan çubuk kaç santimetredir? Birbirine eş üç adet kare oluşmuş. Karenin dört kenarı olduğu için arkadaşlar üç tane kare için on iki tane parçaya ihtiyaç var. Demek ki arkadaşlar bu iki tane çubuk toplamda on iki tane parça oluşturmuş. Bu işlem için de toplam on kesim yapılmıştır. seksen dördün tam bölenlerinden mesela seksen dördü yediye böldüğümüzde on iki çıkar.
Parçalardan birinin uzunluğu on iki santimetre olduğuna göre bu seksen dörtlük olan yedi parça olur bakın. Toplam on iki parçaydı. O zaman buraya da beş parça gerekli. beş parça, parçalardan birinin uzunluğu on iki olacak. O zaman beş ile on ikiyi çarptığımızda da uzunluğu verilmeyen çubuğun uzunluğunu altmış santimetre olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. yetmişinci soru. Aşağıda eşit uzunluğa sahip mavi ve pembe renkli iki tel verilmiştir. Mavi tel parçalarının uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde sekiz eş parçaya ayrılmak için şekildeki gibi mavi noktalarla işaretleniyor. Pembe tel ise parçaların uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde beş eş parçaya ayrılmak için şekildeki gibi pembe noktalarla işaretleniyor. Bu iki tel birer uçları aynı hizada olacak şekilde üst üste konulduğunda mavi ve pembe noktalar arasındaki mesafe en az kaç santimetre olabilir? Bu soru ekok sorusudur. E, tellerin uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre beş ile sekizin ekokunu bulmamız gerekli. beş ile sekiz aralarında asal olduğu için ekokları çarpımlarına eşittir. Bu da kırk santimetre yapar. Şimdi e, mavi tel sekiz parçaya bölünmüş. O zaman bunların aralıkları beşer santimetre olacaktır. Kırmızı tel de beş parçaya bölündüğüne göre bunların aralıkları da arkadaşlar sekiz santimetre olacaktır. Bu iki teli üst üste koyduğumuzda arkadaşlar şimdi noktaların geldiği yerlere bakalım. Şu şekilde bakın şuraya kadar beş, o zaman burası üç olur. İki noktanın aralığı üç santimetre oldu. Şimdi şunlar bakın gene üst üste geldiğinde şuraya kadar on olacak. Bakın burası da sekizdi, geriye iki kaldı. Devam edelim. Şunlar üst üste geldiğinde arkadaşlar bakın buraya kadar mavilerden on beş olacak. Kırmızılardan da on altı olacak. O zaman şurası bakın bir santimetre çıktı. Dolayısıyla en az bir santimetre olur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. yetmiş birinci soru. Aşağıda verilen şekil kareli bir defterin bir sayfasındaki özdeş birim kareleri göstermektedir. Bu defterin bir sayfasında yan yana kırk sekiz adet birim kare, üst üste altmış dört adet birim kare bulunmaktadır. Bu defter yüz sekiz sayfa olduğuna göre defterde bulunan birim kare sayısı kaçtır? Şimdi bir sayfadakini bulmak için arkadaşlar kırk sekiz ile altmış dördü çarparız. Toplam yüz sekiz sayfa varmış. Bununla da çarptığımızda defterin tamamını buluruz. kırk sekiz sayısını arkadaşlar asal çarpanlarına ayırdığımızda on altı çarpı üç olur. Yani üç çarpı ikinin dördüncü kuvveti. altmış dört de ikinin altıncı kuvvetidir. yüz sekiz sayısı ise arkadaşlar dört çarpı yirmi yediden ikinin karesi çarpı üçün küpüne eşittir. Şimdi ikinin e, kuvvetlerine baktığımızda iki üzeri on iki olur. üçün kuvvetleri de üç üzeri dört olur. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
yetmiş ikinci soru. Kerem sıfır hariç rakamları kullanarak dört basamaklı şifre oluşturmuştur. Kerem'in oluşturduğu şifrede yan yana gelen rakamlar aralarında asal olduğuna göre şifre aşağıdakilerden hangisi olabilir? A şıkkına bakalım. bir, üç, üç, dokuz. üç ile dokuz aralarında asal değil. Bu olmaz. B şıkkına bakalım. iki, dört, bakın iki ile dört aralarında asal değil. Bu olmaz. C şıkkı üç ile dört aralarında asal, dört ile beş aralarında asal, beş ile altı aralarında asal. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. D'nin olmadığını görelim. sekiz, dokuz, bakın dokuz ve üç, üç ve altı aralarında asal değil. Bu da olmaz. yetmiş üçüncü soru. Aşağıdaki tabloda Fatih'in aldığı meyvelerin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Fatih bu meyvelerin hepsini eşit kollu terazinin sol kefesine koyarak meyvelerin toplam kütlesini ölçmek istiyor. Terazinin dengede olması için sağ kefeye konması gereken kütlenin kilogram cinsinden değerinin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi elma arkadaşlar sıfır virgül sıfır bir çarpı on üzeri üç, bu on kilogramdır. Portakal ise sıfır nokta sıfır dört çarpı on üzeri iki, bu dört kilogramdır. Üzüm sıfır nokta sekiz çarpı on üzeri eksi bir, bu sıfır virgül sıfır sekiz olur arkadaşlar. Mandalina ise yetmiş çarpı on üzeri eksi iki, bu da sıfır virgül yedi kilogram olur. Topladığımızda on dört virgül yetmiş sekiz olur. Şimdi on dört virgül yetmiş sekizin çözümlenmiş halini yapalım. Bu bir çarpı on üzeri bir, dört çarpı on üzeri sıfır, yedi çarpı on üzeri eksi bir, sonra da sekiz çarpı on üzeri eksi iki şeklindedir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. yetmiş dördüncü soru. Kerim öğretmen matematik dersi için üzerinde üslü ifadelerin olduğu bir çark hazırlıyor. Sınıfta kendisi çarkı on kez çeviriyor ve öğrencilerinden okun gösterdiği sayıları not etmelerini, daha sonra bu sayıları toplamalarını istiyor. Çark beş kez sarı, dört kez gri ve bir kez mavi renkte durduğuna göre öğrencilerin bulduğu doğru sonucun bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Ok beş kez sarı rengi göstermiş. Sarı renk kırk üzeri iki idi. beş kez, o zaman bunu beş ile çarparız arkadaşlar. Sonra dört kez griyi göstermiş. dört çarpı yirmi üzeri üç. Bir kez de maviyi göstermiş. on üzeri üç. Şimdi bu işlemi bulacağız. kırkın karesini şu şekilde yazalım. beş çarpı bakın dördün karesi çarpı onun karesi şeklinde. Buradaki yirmiyi de gene ikinin küpü çarpı onun küpü şeklinde yazalım. Burada da onun küpü var. Şimdi burası arkadaşlar dördün karesi on altı olur. beş kere on altı seksen olur. seksen çarpı on üzeri iki olur. Burası e, dört çarpı iki üzeri üç. ikinin üçüncü kuvveti sekizdir. dört kere sekiz otuz iki olur. otuz iki çarpı on üzeri üç. Burada da on üzeri üç var. Şimdi burası arkadaşlar sekiz çarpı on üzeri üç olur. Sonra otuz iki çarpı on üzeri üç.
Sonra on üzeri üç. Topladığımızda burada sekiz tane, burada otuz iki tane, toplam kırk yaptı. Bir tane de burada kırk bir yaptı. O zaman kırk bir çarpı on üzeri üçtür. Şimdi burada virgülü dört ile birin arasına alırsak dört nokta bir çarpı on üzeri dört buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. yetmiş beşinci soru. Yukarıda görünen yüzlerinde iki basamaklı sayıların yazılı olduğu kırmızı ve mavi kartlar verilmiştir. Farklı renkteki kartların görünmeyen yüzleri birbirine yapıştırılarak yeni kartlar elde ediliyor. Oluşan yeni kartların kırmızı ve mavi yüzündeki sayılar aralarında asaldır. Buna göre oluşturulan yeni kartların herhangi bir yüzeyden görünümleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Kırmızı on beşti arkadaşlar. Bu yetmiş yedi aralarında asaldır. Sonra buradaki yirmi sekiz de kırk beş aralarında asaldır. elli beş ile de kırk sekiz aralarında asaldır. Dolayısıyla eşleştirmemiz bu şekilde olacak. Bakın burada A şıkkında on beş verilmiş. on beşin arkasında o zaman yetmiş yedi olabilir. Buradaki kırk sekizin arkasında elli beş. Buradaki yirmi sekizin karşısında da arkadaşlar kırk beş olabilir. Dolayısıyla A şıkkı olabilir. Diğerlerinin olmayacağını görelim. B şıkkı kırk beşin arkasında yirmi sekiz olacak. yetmiş yedinin arkasında on beş. Bakın on beşi burada vermiş. Dolayısıyla bunu eledik. C şıkkı kırk beşin arkasında yirmi sekiz. Bakın yirmi sekiz burada vermiş. Bu da olmayacaktır. D şıkkı elli beşin arkasında kırk sekiz. yirmi sekizin arkasında kırk beş. Bakın kırk beşi burada vermiş. Bu da olmayacaktır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. yetmiş altıncı soru. Mustafa ve Hüseyin bir torbadaki birden otuza kadar tam sayıların yazılı olduğu kartlar ile bir oyun oynayacaklardır. Oyunun kuralı şöyledir. Her oyuncu ilk olarak birer kart çekecektir ve birbirine gösterecektir. Daha sonra sırayla tekrar kart çekecekler ve çektikleri bir önceki kart ile karşılaştıracaklardır. Çekilen kartlar torbaya geri konulmayacaktır. Çektikleri her kartın bir önceki kartla aralarında asal olması durumunda bu sayıların toplamı kadar puan kazanacaklardır. Aralarında asal olmaması durumunda ise bu sayıların toplamı kadar puan kaybedeceklerdir. Oyun ilk kart çekildikten sonra üç el daha devam edecektir. Buna göre aşağıda verilen kartlardan hangisini çekmiş olmaları durumunda oyun berabere bitmiş olur. Şimdi şıkları teker teker inceleyelim. A şıkkında Mustafa ilk beş kartını seçmiş arkadaşlar. Daha sonra dokuzu. beş ile dokuz aralarında asal olduğu için toplamları kadar puan alır. Artı on dört. Şimdi on ikiyi çekmiş. dokuz ile on iki aralarında asal olmadığı için toplamları kadar puan kaybeder. dokuz ile on ikinin toplamı da yirmi bir'dir. Bu eksi yirmi bir. Daha sonra da yirmi üçü çekmiş. yirmi üç ile on iki aralarında asaldır. Toplamları kadar puan kazanacak. Topladığımızda da otuz beş yapar. Şimdi buradan arkadaşlar on dört eksi yirmi bir daha eksi yedi artı otuz beş daha artı yirmi sekiz olur.
Gelelim Hüseyin'in puanına. Hüseyin ilk önce ikiyi çekmiş, sonra dördü. E, ikisi aralarında asal olmadığı için altı puan kaybeder. Sonra yediyi çekmiş. dört ile yedi aralarında asal, on bir puan kazanır. Sonra da arkadaşlar on beşi çekmiş. yedi ile on beş aralarında asal olduğu için toplamları yirmi ikiyi kazanır. Şimdi bunları topladığımızda eksi altı, on bir daha beş yapar. yirmi iki daha yirmi yedi olur. Şimdi biri yirmi sekiz, biri yirmi yedi berabere olmadı. Dolayısıyla A şıkkını eleriz. B şıkkına bakalım. Mustafa önce üçü çekmiş, sonra sekizi. üç ile sekiz aralarında asal olduğu için toplamları kadar puan aldı. Sonra on ikiyi çekmiş. sekiz ile on iki aralarında asal değil. Toplamları kadar puan kaybeder. Yani yirmiyi. Sonra on yediyi çekmiş. on yedi ile on iki aralarında asal. Toplamları da yirmi dokuz yapar. Bunu da kazandı. Şimdi toplam işlemini yapalım. on bir eksi yirmi artı yirmi dokuz. Bu işlemin sonucu arkadaşlar yirmi olur. Hüseyin'in puanını hesaplayalım. Hüseyin önce bir sonra beş. Aralarında asal olduğu için toplamları kadar puan alır altı. Sonra onu çekmiş. beş ile on aralarında asal değil. O zaman on beş puan kaybedecek. on ile on sekizde aralarında asal değil. Bu sefer de arkadaşlar yirmi sekiz puan kaybedecek. Toplamda bakın eksi yirmi sekiz, eksi on beş, eksi kırk üç, artı altı daha eksi otuz yedi olur. E, Gene beraberlik olmadı. B şıkkında eledik. C şıkkına bakalım. Mustafa önce beşi çekmiş, sonra on biri. beş ile on bir bakın aralarında asal olduğu için on altı puan alacak. Sonra on beşi çekmiş. on bir ile on beş de aralarında asal değil. Topladığımız arkadaşlar yirmi altı puan olur. Ee, sonra da on altıyı çekmiş. O on beş ile on altı aralarında asal değil. Topladığımızda otuz bir olur. Bu üçünü topladığımızda on altı, yirmi altı ve otuz bir yetmiş üç puan yapar. Hüseyin'in kartlarına bakalım. dört ile sekiz aralarında asal değil. Eksi on iki puan kaybeder. sekiz ile on üç aralarında asal, e, artı yirmi bir olur. E, on üç ile yirmi iki de aralarında asal, artı otuz beş olur. otuz beş ile yirmi biri topladığımızda elli altı yapar. E, on ikiyi çıkardığımızda da kırk dört olur arkadaşlar. Bunlar da eşit olmadı. Gene beraberlik yok. D şıkkına bakalım. Mustafa'nın kartları yedi ve dokuz. Aralarında asal olduğu için on altı puan kazanır. Sonra dokuz ile on altı aralarında asal olduğu için bu sefer yirmi beş puan kazanır. on altı ile yirmi aralarında asal olmadığı için toplamları kadar puan kaybeder. Yani otuz altı. Topladığımızda bunlar arkadaşlar on altı, yirmi beş daha kırk bir. otuz altıyı çıkardığımızda beş puan olur. Hüseyin'e bakalım. iki ile altı aralarında asal değil. O zaman eksi sekiz puan kaybeder. altı ile on dört aralarında asal değil. Eksi yirmi puan kaybeder. on dört ile on dokuz aralarında asaldır. Topladığımızda da otuz üç yapar. Şimdi otuz üç, eksi yirmi ve eksi sekiz. Bunların toplamı da artı beş olur. Bakın her ikisi de beş çıktığı için burada beraberlik vardır. Doğru cevap D şıkkıdır. yetmiş yedinci soru. Kübra bir bilgisayar programı geliştirmiştir. Bu programa göre e, yukarı işaret pozitifi, aşağı işaret negatif kuvveti göstermektedir.
Burada da A ile B'nin çarpımı, burası beş çarpı on üzeri iki, burası da beş çarpı on üzeri eksi iki şeklindedir. Bu bilgilere göre yüz beş virgül sıfır yirmi üç ondalık gösteriminin ifadesinin örnekte verilen modeldeki gibi yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yüz beş virgül sıfır yirmi üç sayısı bir çarpı on üzeri iki artı beş çarpı on üzeri sıfır artı iki çarpı on üzeri eksi iki artı üç çarpı on üzeri eksi üç şeklinde çözümlenir. Şıklara baktığımızda arkadaşlar D şıkkında bir çarpı on üzeri iki, beş çarpı on üzeri sıfır, iki çarpı on üzeri eksi iki ve üç çarpı on üzeri eksi üç. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır.